I love you Bingül.
Bırak! Bırak dedim!
I love you.
Bırak beni! Yapmasana! Bırak dedim sana! Bırak!
Tabii efendim, tabii. Âdemoğlu'nu ikna ederim. Bir hafta oldu, henüz bir netice alınmadı. Okuyucu sabırsızlanıyor. 17 milyarı kim kazanacak?
Gazeteden arıyorlar.
Alo. He. Buyurun Nevzat Bey. Tabii. Evet. Ha. Evet, evet. Tabii. Evet. Dur bak.
Bir dakika bakın.
Dur diyorum.
Yürü. Hadi bırakın beni ya.
Üzme kendini, seviyorlar birbirlerini. Benim seni sevdiğim gibi, parayı da seviyorum. Hoş bir adam oldun, şık.
Ben de yarın yarışmaya gireceğim. Ama komiklik yapamam ben. Ve sen bana güleceksin, tamam mı? <laughs> 17 milyarı ben alacağım. Sakın verdiğin sözü unutma.
Bizde söz namustur, namustur. Hey, bir numara müdür bey, bana Deli Bekir'i bulun.
Buyursunlar. Böyle buyurun.
Hoş geldin Deli Bekir. Selam Deli Bekir.
Selam benden önceki deli, selam senin gibi olanlara.
Muhtar seçimleri bu pazardı değil mi? Bak şimdi beni iyi dinle Deli Bekir. Senin gibi bir delinin muhtar olması iyidir. Bugüne kadar akıllıları seçtiler de ne oldu? Bir de seni denesinler, değil mi ama?
Sazımla, sözümle insan olmaya geldim. Ling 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 ling.
Günaydın. Bugün önemli bir gün. Yarışmaya ben katılacağım.
Anka kuşunun tüyünü getirdim.
Aferin bizim köylü. Bir de Bingül'le konuş. Kaftağı var mı? Anka kuşu var mı? Ya tavuk tüyü? Var.
Bingül! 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 Bingül!
Bir numara!
Bırak, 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 bırak!
Bırak beni! Bırak canım, kürkümü alacağım!
Zaten seni gözün bir yerden ısırıyor.
Bırak!